İyi günler. Ben Emrah Dikbıyık, İstanbul Arel Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı bölümünde görevliyim. Marmara Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde görevli. Yardımcı Doçent Doktor Buket Doğan Hocam'la birlikte gerçekleştirdiğimiz Kavram Haritaları Modeline Dayalı Uyarlanabilir Zeki Öğretim Sistemi ve bu sistem üzerine öğrenci görüşleri hakkında hazırladığımız çalışmayı sunacağım. İlk önce sunum içeriği hakkında bilgi vermek istiyorum. Birinci bölümümüz giriş bölümü olacak. Ardından yöntem bölümü gelecek. Yöntem bölümünde iki alt başlığa değineceğim. Örneklem kısmına ve sistemin anlatıldığı ikinci bölümümüz yer alacak yine. Üçüncü bölümde ise elde edilen verilerin analizinin yapıldığı bölümümüz. Ardından sonuçlar ve öneriler kısmı yer alacak. Faydalandığımız kaynakları da gösterip sunumu sonlandıracağım. Günümüzde uzaktan öğrenme sistemlerinin yaygınlaşması ve bu sistemlerde kullanılan bilişim teknolojileri seçeneklerinin artmasıyla birlikte öğrencilerin bu sistemdeki değerlendirme sonuçlarını analiz etmek ve bu analizlere göre de yönlendirmeler yapmak mümkün hale gelmiştir. Bu tür sistemlerde daha etkin öğretim gerçekleştirmek için yeni öğretim, öğrenme yöntem ve tekniklerinden faydalanılmakta ve böylece öğrencinin öğrenme kalitesinin artması hedeflenmektedir. Bireysel farklılıklar tabi burada önemli bir konu. Bireysel farklılıklar öğretimde başarılıyı etkileyen önemli bir faktör. Öğretim sistemleri tasarlanırken öğrencilerin bireysel farklılıklarının göz önünde bulundurulması aynı zamanda sistemin de verimliliğini arttıracaktır. Bunda da yaptığı bir çalışmada öğretimde bireyselleştirme konusunu öğretimin kişinin ihtiyaçları, öğrenme stili gibi değil, duyuşsal özelliklerinin yanı sıra bilişsel bilgi düzeyine göre de biçimlendirilmesi olarak tanımlamıştır. Zeki öğretim sistemlerinde ise temel amaç öğrencinin bilgi seviyesi hakkında karar vermek ve öğrenciye göre düzenleyip içeriği ona yol göstermektir. 2000'li yıllardan itibaren bu alandaki çalışmalar uyarlanır bağlantılı sistemler ve zeki öğretim sistemlerinin birleşmesiyle birlikte yüksek düzeyde bireyselleştirmeyi sağlayan uyarlanabilir web tabanlı zeki öğretim sistemleri alanında çalışmalar yapılmasına yol açmıştır. Modern öğretim yazılımlarında ise temel sorunlardan birisi aslında öğrenmenin nasıl sağlanacağı.
önemli bir sorun olarak karşımıza çıkmaktadır. Herhangi bir öğrenim içeriğini hiyerarşik düzende ve şema şeklinde sunma kabiliyetine sahip kavram haritaları ise bu sorunu çözmek için etkin bir yapıya sahip aslında. Bu özellikleriyle birlikte kavram haritaları öğretim yazılımlarında veri hiyerarşisini sağlamak ve içeriğin bireyselleştirilmesine de yardımcı olmak amacıyla kullanılabilir. Şekil 1'de örnek bir kavram haritası görüyoruz. Bu kavram haritası aynı zamanda sistem içerisinde, geliştirilen sistem içerisinde anlatılan nesneye dayalı programlama dersinin de temel kavram haritasıdır. Kavram haritalarının en tepede yer alan temel bir kavramı ve altta da ona bağlı alt kavramlar yer alacak şekilde bir hiyerarşiye sahip, her kavram arasında da ilişkiyi tanımlayan bir etiket bulunmakta. Örnekteki kavram haritası ise OPCOMITS isimli sistemimizde kullandığımız nesneye dayalı programlama dersi için geliştirilmiş uzman tarafından kavram haritasıdır. Gerçekleştirilen bu çalışmanın amacı istenilen bir alan için kullanılmak üzere tasarlanmış ve aynı zamanda kavram haritalarında konu sunumu ve öğrencilerin bilgi seviyesini tespit etme aşamalarında kullanan uyarlanabilir web tabanlı bir zeki öğretim sistemi olarak gerçekleştirilmiş OPCOMITS'i tanıtmak ve bu sistemi kullanan öğrencilerin görüşleri doğrultusunda sistemi değerlendirmektir. Gerçekleştirilen çalışma aynı zamanda OPCOMITS kullanan öğrencilerin sürece ve sistemin ders içindeki öğrenmelerine katkısı üzerine düşüncelerine odaklanmıştır. Çalışma deneysel bir çalışmadır ve ön test, son test kontrol gruplu desen uygulanmıştır sistem üzerinde. Ön test, son test kontrol grubuna ait veri analizleri ayrı bir çalışmada daha önceden sunuldu. Bu çalışmada ise öğretim yazılımını kullanan deney grubundaki öğrenci görüşlerinin ortaya çıkartılması için yapılan literatür taraması sonucunda elde edilmiş bilgiler doğrultusunda iki alan uzmanı tarafından kapsam geçerliliği de değerlendirilmiş 15 maddeden oluşan 4 seçenekli Likert tipi bir anket uygulanmıştır. Çalışmanın örneklemini İstanbul Arel Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığında 2013-2014 bahar döneminde nesneye dayalı programlama bir dersini almış ve aynı zamanda da OPCOMITS sistemi ile birlikte dersi almış. OPCOMITS sistemini de bir yandan kullanan 20 öğrenci oluşturmaktadır.
Şekil 2'de ise gördüğümüz OPCOMITS sisteminin mimarisi. Sistemi kullanan iki farklı kullanıcı türü var. Uzmanlar, eğitmenler ve öğrenciler. Web üzerinden sistem kullanıma açıldı. İşte www.opcomits.com adresi üzerinden de öğrencilerin kullanımına açılmıştı sistem. Öğrenciler hem ders esnasında bazen de evde sistemlerini kullanabiliyorlardı. Uzman giriş yaptığında kendine ait uzman için geliştirilmiş arayüze karşılaşacak ve kendine ait yine içerik yönetim sistemi üzerinden ders içeriği oluşturma işlemlerini, kavramları sisteme ekleme ve bu kavramlar arasındaki ilişkileri belirleme, sistemde yer alacak bölüm sonlarında yer alacak soruları tanımlama ve soru kavram ilişkilerini ve konu soru ilişkilerini belirleme işlemini gerçekleştirebileceği bir içerik yönetim sistemi mevcut. Bu içerik yönetim sistemi ile birlikte aslında zeki öğretim sistemlerinden de üç temel bileşenlerinden birisi olan domain modeli oluşturuyor uzman. Öğrenciler ise kendine aitine giriş yaptıktan sonra karşılaştıkları arayüz vasıtasıyla kendi modellerini inşa etmeye başlıyorlar. Ve aynı zamanda da yine kavram haritaları yapısını da baz alan ve buna uygun çözümler üreten zeki öğretim sistemleri çözümlerinin yer aldığı bir öğretim modeli sistem içerisinde yer alıyor. Şekil 4'te ise bölüm sonunda öğrencinin karşısına çıkan bölüm sonu soruları ekranını görüyoruz. Her bölüme ait, derse ait bölümler, her bölüm altında yer alan konular ve konulardan sonra sorulan bölüm soruları. Öğrenci bir bölümü bitirmedikçe ve sistem tarafından onay almadıkça başka bir bölüme geçemez. Bununla alakalı da bölüm sonu sorularını çözdükten sonra karşılaşacağı bu ekran buna karar veriyor aslında. Sistemde yer alan kavramların yer aldığı ve bu kavramlara ait öğrenme seviyelerinin belirlendiği, sistem tarafından hesaplanarak öğrenciye gösterildiği ekranı görüyorsunuz bu şekilde. Örneğin burada nesneye dayalı programlama dersinin kavram öğrenme seviyesi, nesneye dayalı programlama kavramının kavram öğrenme seviyesi çok düşük olarak tespit edilmiş. Aynı şekilde nesne modeli için de. Tabii sistem bu iki kavramla birlikte bu kavramlarla ilişkili olan diğer kavramlarda da problem olabileceğini düşünerek aşağıda belirtilen şu konuların öğrenci tarafından tekrar edilmesi gerektiğini ve belirterek bu konulara yönlendirme yapıyor. Öğrenciler bu konuları tekrar ettikten sonra tekrar soru havuzundan gelen sorularla birlikte yine test uygulanacak ve yine aynı kavramlar için kavram öğrenme seviyeleri eğer belirlenen seviyenin üstünde ise bir sonraki bölüme geçmek için sistem tarafından onay alacak diyebiliriz.
Verilerin analizi kısmında ise OPCOMITS öğretim yazılımı kullanıcı değerlendirme formunda öğrenci az sonra göreceğiniz tablo 1'de yer alan ifadeler sorulmuş ve bu soruları kullanıcıların kesinlikle katılmıyorum, katılmıyorum, katılıyorum, kesinlikle katılıyorum şeklinde seçeneklerden birini seçerek cevaplamaları istenmiştir. Toplanan bu veriler analizinde öğrencilerin öğretim yazılımına ilişkin görüşlerine ilişkin verdikleri cevaplara ait frekans, yüzde ve aritmetik ortalama değerleri hesaplanmıştır. Aritmetik ortalamaların değerlendirilmesinde ise eğer 1 ile 1.74 aralığında ise hiç katılmıyorum. 1.75 ile 2.49 aralığında ise katılmıyorum. 2.5 ile 3.24 aralığında ise katılıyorum. 3.25 ile 4 aralığında ise tamamen katılıyorum şeklinde kabul edilmiştir. İfadeler kısmında ise yer alan ifadeleri ve ortalama değerlerinin yer aldığı tablo 1. Örneğin işte öğretim yazılımının içeriğinin gelişim seviyesine uygun olduğu 3.15 değeriyle birlikte katılıyorum olarak belirlenmiş. Hedeflerin açık ve net olduğu ve kullanımının kolay olduğu yine öğrenciler tarafından katılıyorum şeklinde değerlendirilmiş. Sistemde yer alan yönergelerin açık ve anlaşılır olduğu, konu sunumundaki sözel ifadelerin açık ve anlaşılır olduğu, örneklerin yeterli ve aynı zamanda da içerikteki kullanılan grafiklerin ilgi çekici olduğu öğrenciler tarafından belirlenmiş. Bireysel kullanıma uygun ve sistemin aynı zamanda da merak uyandırıcı bulunduğu. Değerlendirme sonrasında hangi kavramın ne düzeyde öğrenildiğinin gösterilmesinin öğrenmeyi olumlu yönde etkilediği ile ilgili yine öğrenciler katılıyorum şeklinde görüş belirtmişler. Konu içeriğine yönlendirmeler sayesinde, yapılan yönlendirmeler sayesinde bilgi eksikliklerinin tamamlandığına dair de yine katılıyorum şeklinde 3.15 değeriyle birlikte ortalama görüş belirtilmiş. Öğrenmeyi olumlu yönde etkilediği ve aynı zamanda yine motivasyonu da olumlu yönde etkilediği sistemin öğrenciler tarafından belirtilmiş. Bilgilerin güncel olduğu maddesi ise kesinlikle katılıyorum şeklinde tanımlanmış 3.35 gibi oranla. İçeriğin basitten karmaşığa doğru sıralanması ise yine öğrenciler tarafından kesinlikle katılıyorum şeklinde görüş olarak tanımlanmış diyebiliriz.
Sonuçlar bölümünde ise öğrenci görüşlerinin değerlendirilmesi sonucunda OPCOMITS öğretim yazılımı öğrenciler tarafından faydalı bulunmuş ve öğretimi olumlu yönde etkileyerek desteklediği belirlenmiştir. Sistemin öğrencinin gelişim seviyesine uygun olarak ilerlediği, bireysel kullanıma uygun olduğu, kullanımının kolay ve yönergelerin anlaşılır olduğu sonucu ortaya çıkmıştır. Kavram haritasının sunduğu ilişkisel yapı ile birlikte de öğrencinin hangi kavramları hangi düzeyde öğrendiği ile ilgili geri bildirimlerin yapılması, yine bu ilişkiye dayalı konu tekrar yönlendirmelerinin yapılması öğrenmeyi olumlu yönde etkileyen sistem özelliklerinden olarak görünmüştür. Sistemde yer alan grafiklerin zenginleştirilmesi ve içerik sunumunun daha ilgi çekici hale getirilmesi, öğretim yazılımının iyileştirilmesi gereken özellikler olarak belirlenebilir. Yapılan bu çalışma nesneye dayalı programlama dersi için uygulanmıştır. Fakat OPCOMITS öğretim yazılımı sahip olduğu içerik yönetim sistemi ile alan bağımsız bir sistemdir ve diğer alanlarda da kullanılabilir. Sistem bu yönüyle birlikte sahip olduğu potansiyelin de tespit edilmesi adına farklı alanlarda da bir öğrenim ortamı kullanımına sunulabilir. Oyun tabanlı öğrenme ortamı sunarak bir modül ile birlikte öğretim yazılımı daha merak uyandırılabilir bir hale getirilebilir. Sistem içinde yer alan kavram haritası modeli ve elde edilen öğrenci verileri üzerinde uygulanacak veri madenciliği teknikleriyle birlikte ise sistemin kendini geliştirmesi ve ders için daha doğru bir kavram haritasının oluşturulması yine sağlanabilir. Baktığımız zaman bunları da sonuçlar ve öneriler bölümü olarak sunabiliriz. Yine kullandığımız, faydalandığımız kaynakları görüyorsunuz. Sunumum bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.